Bu güzel günde, bu güzel cuma günü hürmetine Rabbimizden duamızı yapıp dileklerimizi dileyelim. Rabbim hayırlara vesile eyleyecek nice güzel kutlu cumalar nasip eylesin hepimize. Amin. Ey Rabbimiz, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i bizlerden kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işitensin, bilensin. Günahlarımızı bağışla. Çünkü sen tövbeleri çokça kabul edensin, merhametlisin. Yüce Kur'an'ın ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin peygamberin hürmetine bizleri hakikate ve doğru yola ulaştır. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizleri affeyle, lütfün ve kereminle günahlarımıza mağfiret eyle. Ey Rabbimiz, bizi Kur'an'ın zinnetiyle zinnetlendir. Kur'an'ın keremiyle bize ikram et. Kur'an'ın şerefiyle şereflendir. Kur'an'ın şefaatiyle cennete ulaştır. Kur'an'ın hürmetine bizi bütün dünya belalarından ve ahiret azabından koru. Ey Rahman ve Rahim olan bütün ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ey Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'i bizlere lütfün ve kereminle dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamet gününde şefaatçi, sırat üzerinde nur, cennete götüren bir refik, ateşten koruyan bir perde ve bütün iyiliklere ulaştıran delille iman kıl. Ey Rabbimiz, bizleri Kur'an'ın hidayetiyle hidayet eyle. Bizleri Kur'an'ın kerametiyle ateşten koru. Kur'an'ın lütfuyla derecelerimizi yükselt. Ey büyük lütuf sahibi, Kur'an'ın tilavetiyle günahlarımızı bağışla. Ey Rabbimiz, kalplerimizi temizle, ayıplarımızı ört, hastalıklarımıza şifa ver, yüzlerimizi ak et, derecelerimizi yükselt, borçlarımıza ödeme kolaylığı nasip et. Babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla, dinimizi ve dünyamızı ıslah eyle. Duaları kabul eden merhametlerin en merhametlisi Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle. Bizleri refaha, huzura ulaştır. Salgınlardan, zelzeleden, doğal afetten, her türlü sapkın ve münafık işlerden sen bizleri muhafaza eyle. Ülkemizi ve dünyamızı aydınlık eyle. Amin.